Eğer zengin olmak ve hayatınızın geri kalanını birilerinin yanında çalışarak ve ay sonunu zor getirerek geçirmek istemiyorsanız, atmanız gereken ilk adım birikim yapmaktır. Peki, birikim yapmak zor bir şey mi? Hayır, hiç de zor değil, aksine çok kolay. Böyle söylediğin zaman çevremizde yükselecek birçok insan var. Ve hatta bu videoyu izleyenler arasında da olabilir. Kardeşim, bir sürü masrafımız var, ucu ucuna yetiyor, hep karttan yiyoruz, her ay eksideyiz falan filan, bir sürü laf kalabalığı. Ama önceki videoda da anlattığım gibi, herkes geçinemiyor, herkesin kazandığı ucu ucuna yetiyor. Yani 7.000 lira kazanıp, 3 çocuğa sahip olan kişi de ucu ucuna yettiriyor, 8.000 lira maaş alıp 2 çocuğa sahip olan kişi de. Yani bu da demek oluyor ki, kazançlar gideri anca karşılayacak miktarda değil, giderlerimiz kazançlar tarafından anca karşılanacak miktardadır. Yani maaş artsa da, azalsa da bu durum değişmez. İşte bu durumun farkına vardığınız zaman, birikim yapmanın kolay olduğunu anlayacaksınız. Peki, nelerden kısarak bütçe açığı oluşturabilirsiniz? Bu tamamen sizin hayatınıza, durumunuza bağlı. Ben size şunu kıs, bunu kıs diyemem. Ama birkaç örnek vererek ve tavsiyelerde bulunarak bu zihniyeti kapmanıza olanak sağlayabilirim. Siz de bu zihniyeti kaptıktan sonra kendi hayatınızı gözden geçirerek nerelerden nasıl tasarruf edeceğinize karar verebilirsiniz. İlk değinmek istediğim konu, insanların yediği kazıklarla övünmesi. Bundan vazgeçin, yediğiniz kazıkla övünmeyin. Kendinize bir miktar para verip bir şey aldığınız zaman, arkadaş ortamında fiyatı 2 katına çıkmasın. Burada övünülecek bir şey yok. Çünkü resmen salaklığınızı savunuyorsunuz. 2 liralık malzemeye insanların yanında 3 lira verdim demek, açık açık ben salağım demek. Tersini savunsanız, tamam. 2 liralık malzemeyi 1 liraya aldım diye hava atsanız, bu övünülecek bir şey, anlarım. Ama tam tersini savunmak, açık açık ben salağım demek. Hatta markalar da sizin bu durumunuzu çok güzel kullanıyor. Sattıkları ürünün sadece fiyatını pahalı yaparak o ürünün cazip, popüler olmasını sağlayabiliyorlar. Hem ürünü daha çok satıyor, hem de daha pahalıya satmış oluyorlar. Onun için böyle bir zihniyetiniz varsa bundan vazgeçin. Çünkü bu yolda yediğiniz kazıkla değil, yaptığınız tasarrufla ön plana çıkmalısınız. Tasarruf yapmak için vereceğim tavsiye, bütün giderlerinizi gözden geçirmeniz olacaktır. Bunun için her harcamanızı bir yere not edin. Ama her harcamanızı. Mesela işe giderken yolda bir simit aldınız, hemen yazın. İş çıkışı arkadaşınızla oturup çay içtiniz, hemen yazın. Marketten bir bisküvi aldınız, hemen yazın.
Ay sonunda ise kazancınız aylık olmasa bile fatura gibi aylık olarak ödeme yaptığınız giderler olduğundan ay sonu bu listeyi gözden geçirin. Gözden geçirirken hep ben bu listeden neyi çıkarabilirim diye düşünün. Misal, bir ay boyunca 22 tane çay içmişsiniz. Ben bunu ne kadar düşürebilirim? Yarı yarıya düşürsem çok bir şey kaybetmiş olmam deyip 10 çaya düşürebilirsiniz. Sonuçta çay denen şey, evde tenezzül etmediğiniz, hatta bir dünya dökülen bir şey. Dışarıda 5 lira verip, bir de olmazsa olmaz gözüyle bakmanın anlamı yok. Bir kafede oturup bir şeyler içmeniz, en az 25-30 liranızın gitmesi demektir. Ama içtiğiniz, altı üstü bir içecek. Yani o kadar da temel bir ihtiyaç değil. Bunu oluşturduğunuz listenin de yardımıyla minimuma indirebilirsiniz. İşte bunun gibi kısmalar yaparak para biriktirin. Demin de dediğim gibi, herkesin kendi bakış açısına bağlı, herkesin hayatta önem verdiği şeylere bağlı. Şimdi sigara içen bir insan olduğunuzu düşünelim. Birine para biriktirmem lazım dediğiniz zaman, eğer o kişi sigara kullanmıyorsa, hemen kendi açısından bakar ve sigarayı bırak der. Sigaranın sizin hayatınızdaki yerini bilmeden konuşur. Oysa ki ben, masraf azaltma işini tamamen size bırakıyorum. Yani diyebilirsiniz ki, ben şimdilik sigarayı bırakamam ama haftanın 20 günü iş için dışarıdayım ve öğlen yemeğini dışarıdan yiyorum. 10 gün dışarıdan yemeyerek giderlerimi kısayım diyebilirsiniz. Yemeğinizi evden getirerek veya hiç yemeyerek bu işi çözebilirsiniz. Sonuçta birkaç saat aç kaldı diye kimse ölmez. Yani sigara sizin için yemekten daha ağır basıyor olabilir. Gider listesi çıkarmanızı istememin nedeni de bu. 1 liralık harcama bile olsa, not alın ve o listeye bakarak ben nelerden vazgeçebilirim diye düşünün. Şimdi size bir tanıdığımdan bahsedeceğim. Kendisi, kızlara çok düşkün bir insandı. Varsa yoksa karı kız muhabbeti, yani başka konuda doğru düzgün muhabbet bile edemezdin. Adam, para harcamaktan aşırı kaçınırdı. Gün içinde doğru düzgün yemek bile yemezdi parasıyla. Bir iki tane tişörtü vardı, kıyafet de almazdı kendine. Ama karıya kıza, boyuna para harcardı. Mesela yemek bile yemezdi dediğim adamın Mercedes'i vardı. Adam, kız düşürmek için Mercedes almıştı, bazen benzin bile koyamadığı oluyordu ama arabası duruyordu kapının önünde. Şimdi ben, karıdan kızdan başka mevzusu olmayan, boşa yaşayıp boşa ölecek olan bir adamı niye örnek verdim? Bu adamın örnek alınacak neyi var?
İşte benim anlattığım şey, vazgeçebileceğin şeylerden vazgeçip, önem verdiğin şeylere yönelme işini çok güzel yapıyordu. Adamla dalga geçiyorlardı. Git üstüne başına bir şeyler al, hep aynı kıyafetleri giyiyorsun diye ama adam hiç takmıyordu. Zaten benim 2 tane tişörtüm var, bir tane daha niye alayım diye düşünüyordu ve başkalarının farklı düşünmesi onun umrunda değildi. Yani el alem ne der diye düşünmeyip kendi düşüncelerine göre yaşıyordu. Kendimi mutlu etmeyeceği halde kıyafet alıp, her gün yemek yiyeceğime, paramı biriktirip, istediğim arabayı alırım diyordu ve en sonunda istediğine ulaştı. İşte sizin de böyle yaşamanız lazım. El alem ne der diye düşünmeden, istediğiniz hedefe ulaşabilmek için, istemediğiniz veya daha az istediğiniz şeylerden vazgeçebilmelisiniz. Eğer siz zengin olmayı istiyorsanız, hayatınızdaki bazı şeyleri kısarak bir cefa çekmeniz gerekiyor. Beyninizin tasarruf bölümünün iyice çalışması için birkaç örnekle daha devam edelim. Şimdi diyelim günde bir paket sigara içiyorsunuz, ki içmemeniz en doğrusu, çünkü sigara, alkol ve uyuşturucu, zengin olma yolundaki en büyük engeller. Bunlara para harcanması bir etken ama ondan ziyade, mantalite olarak çok büyük zararları olur ve harcadığınız paralar, bu zararın yanında hiçbir şey kalır. Tabi bu başka bir konu ve bununla ilgili videoda hazırlayacağım ama şimdi konumuza dönelim. Günde bir paket sigara içiyorsunuz ve bir paketin içinde 20 tane sigara var. Eğer içtiğiniz sigarayı günde 15 teke düşürüp her gün 5 tek kurtarırsanız 4 günde bir paket kurtarmış olursunuz ve bu ayda 7,5 paket yapar. Bir paketi de 30 liradan hesap edersek ayda 225 lira yapar. Sigarayı şimdilik bırakamıyorsanız bile en azından azaltarak kötü sayılamayacak bir parayı tasarruf etmiş olursunuz. Şimdi bana çıkıp demeyin, sigarayı sürekli ikram ediyoruz, ikram alıyoruz, hesabı bu kadar basit olmuyor diye. Daha önce de dediğim gibi, ben illaha dediklerimi uygulayın demiyorum. Sadece masraf kısmı hakkında kafanızda bir fikir oluşsun diye örnekler veriyorum. Bu fikir oluştuğu zaman, siz zaten kendi durumunuzu göz önünde bulundurarak fikirler bulacaksınız. Mesela otobüste her gün işe veya okula gidiyorsunuz. Yol masrafından kurtulmak için bisiklete geçebilirsiniz. Muhtemelen 4,5-5 aylık yol paranıza ikinci el bir bisiklet alabileceksiniz. 5 ayın sonunda da bisiklet halen sizin olmaya devam edecek. O yüzden bu mantıklı bir hareket. Bu gibi kısmalar yaptıktan sonra elinizde fazladan kalan paraya bakın. Örneğin 580 lira. Artık her ay 580 lira garanti. Tabi bu arada gider listesini doldurmaya devam ediyoruz. Sonra bu listeyi tekrardan gözden geçiriyoruz ve neleri kısabiliriz diye yine bakıyoruz.
Uygun gördüğümüz şeyleri kıstığımız zaman kenara attığımız para daha da artıyor. Mesela 580 oldu sana 750. Ondan sonra bu işlemi yine tekrarlıyoruz. Artık sınırları zorluyoruz ve giderlerimizi minimum noktaya getiriyoruz. Ve bir de bakmışız ki, maaş çok az, ucu ucuna anca yetiyor dediğimiz durumdan, günde 1000 lira kenara atabilecek duruma gelmişiz. İlk başta bu mümkün değil gibi gözükse de aslında mümkün. Bunun mümkün olması için de, dediğim gibi, masraflarınızı not ettiğiniz bir listenizin olması gerekir. Bu listeyi tuttuğunuz zaman, siz de göreceksiniz ki, aslında çok gereksiz harcamalar yapıyorsunuz. Bu harcamalar, ufak ufak pek dikkat çekmiyor ama, bir kağıda yazdığınız zaman, her şeyi açık bir şekilde göreceksiniz ve kısacağınız giderleri daha sağlıklı belirleme şansınız olacak. Büyük şirketlere baktığınız zaman, muhasebeciler tarafından bütün giderlerin kayıt altına alındığını ve değerlendirildiğini göreceksiniz. O yüzden ben de size şunu soruyorum. Milyonluk şirketler bile masraflarını kayıt altına alıp gözden geçirirken siz 3 kuruşluk paranızla nasıl takip etmeden bu kadar rahat harcama yapabiliyorsunuz? Şimdi diyebilirsiniz, milyonluk şirketin sahibi içtiği bir çayı not mu ediyor diye. Hayır. Bu paralar onlar için çok küçük paralar olduğu için gerek duymuyorlar. Ama sizin için o kadar da küçük değil. O yüzden de kendinizi bir şirket gibi düşüneceksiniz. Bunu çevrenizden birine söylerseniz, muhtemelen sizinle dalga geçecektir. Bırakın geçsin, sıkıntı yok. Çünkü dediğim gibi, el alem önemli değil. Ama kendiniz önemlisiniz. Yani kendi kendinizle dalga geçmeyeceksiniz, dalga geçilecek durumda olduğunuzu düşünmeyeceksiniz. Kendinizi şirket olarak görmeniz size gülünç geliyorsa, baştan kaybedersiniz. Kendinize bunu yakıştırmalısınız. Şirket olmayı, kendi hayat holdinginizin patronu olmayı, kuracağınız sistemin imparatoru olmayı kendinize yakıştırmalısınız. Önce siz kendinizi büyük göreceksiniz ki, büyük olabilirsiniz. Dediğim gibi, kendinizi bir şirket gibi düşüneceksiniz ve tüm gelir giderlerinizi not edeceksiniz. Sonra masraflarınızı yavaş yavaş düşerek birikim yapacaksınız. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.